Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu videomuzda imanın iman olabilmesi, Rabbimizin imanımızı kabul etmesi için Kur'an'da bize bildirdiği doğru, sahih bir imanın nasıl olması gerektiği, hangi özellikleri içinde bulundurması gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan önceki iman ve kader videolarımızda iman etmenin anlam bütünlüğü üzerinde durmuş, alın yazısı, yazgı anlamındaki kader inancının Kur'an'da olmadığını, kaderin Allah'ın evvel ve ahir olan bilgisini, diğer isim ve sıfatlarını ifade ettiğini sizlerle paylaşmıştım. İmtihan dünyasında olan insanın iradesinin, seçimlerinin kaderi olduğunu, hidayet ve dalaleti, iyiyi ve kötüyü kulun seçtiğini, kulun seçiminin amel defterine yazıldığını, Allah'ın yaratmasının bu seçimler olduğunu, hesap gününde de bunların hesabının verileceği hususlarını sizlerle yine paylaşmıştım. Sevgili seyirciler, İslam Laboratuvarında Rabbimizin Kur'an'ın da tespit ettiği kaliteli, sağlam, dört başı mamur, toplam kalite standartlarına uygun bir iman nasıl olmalıdır? Acaba kendimizin ve çevremizdeki sevdiklerimizin veya dünya coğrafyasının neresinde yaşıyorsa yaşasın kendisini Müslüman diye tanımlayan insanların iman bilinci, şuuru bu ölçülere uyuyor mu? İmanımız sosyal hayatı ve kişisel hayatımızı inşa ediyor mu? Sorularına cevap verebilmek için hemen başlamak istiyorum. İmanın kalite kontrolünde onayının bir özelliği, birinci özelliği imanımızın şirk taşımaması, imanımızın içerisinde şirk bulunmamasıdır. En'am suresi 82. ayette Rabbimiz buyuruyor ki, İmana ulaşan ve imanlarına zulüm yani şirk bulaştırmayanlar var ya, işte onlardır güvene layık olanlar. Zira onlar doğru yoldadırlar. Burada sevgili seyirciler, zulüm kelimesine dikkat etmemiz, üzerinde odaklanmamız gerekmektedir. Zulüm kelimesinin kökü olan zaleme kelimesi Kur'an'da 315 yerde geçmekte ve haksızlık, adaletsizlik yapmak, hırs, haksızlığa, adaletsizliğe uğramak, eksiklik yapmak, karanlık, çökmek, zulüm, haksızlık, nankörlük, ayetleri yalanlama, ayetlerden yüz çevirme, değiştirme, gerçeği gizleme ve benzeri anlamlara gelmektedir. En'am suresi 82. ayet nazil olunca Buhari ve Müslim'in rivayet ettikleri hadiste şu olay cereyan etti ve Buhari ve Müslim'de anlatılmaktadır.
Ashab efendilerimiz bu ayet inince çok üzüldüler. Günlerini kara kara düşünerek geçirdiler. Sonunda çaresiz Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gittiler ve dediler ki, Ya Resulallah, ayet bizlere zulüm içinde olanların doğru yola, hidayete erdirilmeyeceğini ifade ediyor. Hangi insan var ki bir günden bir güne hata yapmasın, günah işlemesin, istemeden bile olsa bir kötülük, zararla, bir zulümle karşı karşıya gelmesin? Eğer böyleyse vay halimize, hepimiz helak olduk diyerek içinde bulundukları çıkmazı ifade ettiler. Allah'ın elçisi onlara hayır hayır, bu zulüm sizin anladığınız zulüm değil. Bu zulüm Lokman suresi 13. ayette geçen Allah'a ortak koşma zulüm büyük bir şirktir anlamını yerinde gördüğümüz ve şirk olarak ifade edilen zulümdür. Lokman suresi 12. ayette buyrulur ki, hani Lokman oğluna öğüt verirken şöyle diyordu: yavrucuğum, Allah'tan başkasına ilahlık yakıştırma. Çünkü her türlü ilahlık yakıştırması gerçekten de korkunç bir zulümdür, şirktir. Zulüm açık ve net olarak Allah'a şirk koşma ve imanı ortadan kaldıracak bir tehlike olduğunu anladıktan sonra yüzü suyu hürmetine denerek peygamberler dahil hiçbir insana, eşyaya, varlığa ilahlık vererek vesile yapmanın, medet yardım dilemenin, şefaat beklemenin hidayete engel bir durum olduğunu ifade etmiş olalım. Bu konuda daha fazla bilgi için yatır türbe ziyaretleri ve yüzü suyu hürmetine diyerek Aktap, Kutup, Mehdi, Mesih, Müceddit, Şeyh, Hacı Hoca, Veli, Evliya olarak isimlendirdiğimiz kendi ölçülerimiz ile bir yere yerleştirip Allah'ın berisinde aracı olarak onlardan beklenti içinde olmanın şirk olduğunu ilgili videolarımıza seyretmeyen seyircilerimizin seyrederek şirkin imana engel birinci husus olduğunu geniş şekilde öğrenmiş olsunlar. Sevgili seyirciler, her Fatiha okuduğumuzda Rabbimiz yalnız senden sana kulluk eder, senden yardım, himmet, medet, şefaat, her ne beklentimiz varsa sadece senden bekleriz dediğimizi lütfen unutmayalım. Unutmayalım ki imanımızı doğrusu şirkten korumuş olalım ve imanımıza şirk bulaşmasın, imanımız tehlikeye girmesin.
İmanın ikinci tehlikesi, iman edilecek her ne varsa bütününe iman etme yerine işimize geleni baş tacı yapıp işimize gelmeyene sırt dönme tehlikesidir. Yani bazılarını kabul edip bazılarını kabul etmemedir. Rabbimiz Bakara suresi 85. ayetin devamında şimdi siz vahyin, Kur'an'ın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İyi bilin ki sizden kim böyle yaparsa kesinlikle onun cezası dünya hayatında zilletten başka bir şey olmayacaktır. Kıyamet günü ise azabın en şiddetlisine sevk edilecek. Zira Allah yaptıklarından gafil değildir. İsra suresi 150 ve 151. ayetlerde ise bazılarına inanır, bazılarına inkar ederiz diyerek imanla inkar arasında bir yol tutturmak isteyenler var ya, işte onlar gerçek kafir olanlardır. Biz kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Buyrularak iman etmenin konusunun bütün Kur'an olduğunu, emredilenlerin, yasaklananların bir kısmını kabul edip bir kısmını kabul etmeme imana engel bir durum olduğunu anlıyoruz. Üçüncü olarak sevgili seyirciler, kabul edilir ve sahih olan bir iman olması için imanın bir diğer şartı devamlılık, kesintisizlik arz etmesidir. Rabbimiz Nisa suresi 137. ayette iman edip sonra inkar eden ve tekrar iman eden, ardından inkara saplanan ve en sonunda saplandığı inkarın boğazına kadar gömülenlere gelince Allah onları affetmeyecek ve rehberlik yapmayacaktır. Kendi yoluna hidayet etmeyecektir buyrularak hayatını münafıkça gelgitlerle geçirenlerin hayatlarına, kişiliklerine bu özelliğin yerleşeceğini ve sonunda boğazına kadar bataklığa, küfre, münafıklığa saplananların hidayet yoluna dönecek derman, irade bulamayacakları ifade edilerek hayatımızın her anının şuurlu, bilinçli bir kulluk anlayışıyla dolu dolu olması bizlerden istenmektedir. Sıhhatli, sağlıklı ve sağlam bir imanın diğer bir özelliği imanın korku veya dünya menfaatine dayanmamasıdır. Konuyla ilgili Bakara suresi 8 ve 9. ayetlerde Rabbimiz buyurur ki, İmanlardan, insanlardan, iman edenlerden öyleleri var ki Allah'a ve ahiret gününe inandık derler ama onlar Emin değildirler. Allah'a ve iman etmiş kimseleri aldatmak için böyle yaparlar. Halbuki onlar yalnızca kendilerini aldatırlar. Ama bunun Allah tarafından ifşa edileceğinin farkında bile değiller denilerek hakiki imana engel olan güç ve mal servet sahiplerinin yanında, safında, tarafında kendilerini konumlandırıyorlar ve o iktidar sahipleri güçlerini ya korkudan, ya maldan, servetten, ya makamdan, rütbeden ya da kendilerine, kendilerinin uygun gördüğü maddi manevi aldatıcı rütbelerden almaktadırlar. Eğer iman bunlar ve bunlara benzer tamamen kabul inanışlarla birlikteyse Rabbimizin o imanı ifşa edeceğini, aldatmadan ibaret olduğunun ortaya çıkarılacağını ifade etmektedir. Sevgili seyirciler, imanın Rabbimizin kabulüne mazhar olmasının diğer bir şartı da imanın ölüm anına bırakılmamasıdır. Bu hususta Nisa suresi 18. ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Oysa ne ölüm gelip çatıncaya kadar ısrarla günah işlemeyi sürdürerek son anda işte şimdi tövbe ediyorum diyen birisinin tövbesi kabul edilecektir. Ne de inkarında direnerek ölenlerin tövbeleri, evet bunlar için elem verici bir azap hazırladık dedikten sonra yine En'am suresi 158. ayette Rabbimiz buyurur ki, daha önce inanmamış yahut inandığı halde hiçbir hayır getirmemiş, imanının hayrını görmemiş olan kimseye imanı hiçbir yarar sağlamaz. Ve yine Mü'min suresi 84 ve 85. ayetlerde Rabbimiz ve kahredici cezamızı gördükleri zaman tek olan Allah'a iman ettik ve ona ortak koştuğumuz şeylere olan inancımızı reddettik dediler. Fakat kahredici cezamızı gördükten sonra iman etmeleri onlara hiçbir yarar sağlamadı. Bu Allah'ın geçmişten bugüne kullar hakkındaki sünneti, değişmez kanunudur. Nitekim inkarı huy edinenler o anda da ve o günde de hüsrana uğradılar, uğrayacaklardır. Geçmişte Firavunların, Nemrutların, Karunların, Ebrehelerin, Mekke'de kendilerini seçkin kabul eden Ebu Cehil, Ebu Leheb, Muğirelerin, Yezid bin Muaviyelerin, haham ve papazların oluşturduğu imtiyazlı din gruplarının diğer insanlar üzerinde kurdukları şeytanı bile utandıracak insanlığın yüz karası İradeleri, idareleri, yönetimleri, iktidarları, onların son pişmanlıkları, tövbeleri bir fayda vermediyse bugün ve yarınlarda da aynı iktidar sahiplerine de asla fayda vermeyecektir. Şahsi hayatımızda, aile hayatında ve sosyal hayattaki her türlü eylem ve işlerinde geçmiştekilerden farkı olmayanlar aynı akıbete maruz kalacaklardır. Rabbimiz bizden hayatımızın her anının ilmek ilmek samimi iman ile özenle işlememizi ve dünyayı barış ve esenlik yurdu haline getirmemizi istemektedir. İmanın sahip olması için, imanın sahih bir iman olabilmesi için diğer bir özelliği doğrusu ölüm tehlikesi hariç hiçbir durumda gizlenmemesi durumudur. Rabbimiz Bakara suresinin değişik ayetlerinde, Ali İmran suresi 187. ayetlerde ve onlarca belki ayette hiçbir sebep, geçerli sebep ölümden başka olmadan imanın gizlenmemesi gerektiğini ifade etmekte ve bizlere imanımızın bizim sosyal hayatta bizi okumasını, hayatı okumasını bizden istemektedir. Eğer bütün maddeler üzerinde böyle uzun uzun duracak olursak videomuz çok uzayacağından dolayı biraz önce yaptığım gibi bazı maddeleri sadece söyleyerek özet geçmiş oluyorum. İmanın kabul edilir bir iman olması için Rabbimizin Kur'an'da tespit ettiği bir diğer özellik ise sevgili seyirciler, haramlardan kaçınmak noktasında teslimiyet, farzları yerine getirme noktasında teslimiyettir. Rabbimizin bizim için din olarak razı olduğu İslam'a, yani Kur'an'ın bütünlüğüne teslim olmamız, başka aracıların ağlarındaki, avlarındaki tehlikeleri böylece görmemiz, hayatımızı samimi bir imanla geçirmemiz sahih bir imanın gereğidir. Diğer bir özellik şart ise bir önceki videomuzda da ayetlerle ifade ettiğim gibi iman etmeyi bir güven kurumu haline getirmektir. İster şahsi hayatımızda isterse sosyal hayatta güvenen, güvende olan ve güven veren bir kişi olmamızdır. Her seviyede iktidar sahipleri, idareciler, kamuya hizmet veren kurum ve kuruluşları güvenilen, güvende olunan ve güven veren yerler haline getirmeleri kamu hakkıdır. Şahsi hayat ve kamu hayatı ile ilgili konuyu daha fazla da uzatmadan birer örnek vermiş olayım.
Kendimizi bir dağ başında, kimsenin olmadığı bir tenhada veya kimsenin gelme ihtimali olmadığı bir evde olduğumuzu düşünelim derken sebebini bilmediğimiz veya bilemediğimiz bir sebeple bir kadının yanımıza geldiğini ve kendisini bütün hissiyatıyla ve teklifiyle birlikte olma isteğini ifade ettiğini kabul edelim. Veya bu kadın herkes tarafından hafif meşrep kabul ettiğimiz, bu arada bütün kadınlardan özür diliyorum böyle bir yakıştırmayı kullandığım için ama konuyu anlatabilmek için örneğimi sizinle paylaşmak için böyle söylemek zorunda kaldım. Böyle bir tabir kullandığımdan dolayı özür dileyerek devam edeyim. Ve bu kadın meşrebinin yerine getirmek istesin, hatta servetiyle, iktidarıyla sizin amiriniz durumda olan bir kadın olsun. Ve eğer kendisiyle birlikte olmazsanız işinizden, makamınızdan, rütbenizden, geleceğinizden olacağı tehdidiyle korkutmuş olsun. Bütün bu alternatiflerde bile eğer namusunu ve namusunuzu noktasından herhangi bir problem yok ve güvendeyseniz ve karşınızdaki de güvendeyse, ölümüne bedel karşınızdakinin kim olduğunun önemli olmadan kendi kız kardeşimize, eşimize, annemize, halamıza, teyzemize veya kızımıza yapılmasını istemediğimiz bir davranışı, eylemi yapmıyorsak, işte biz güvenlik testinde güven vermek imtihanından yakayı kurtardık demektir. Diğer bir örneğimiz, devletlerin vatandaşlarına hizmet vermek için görevli olan polis, jandarma merkezleri, kurumları ve adalet kurumlarından <clears throat> bütün vatandaşlar olarak içlerinden gelerek ve samimi duygularla o kurumların vereceği tarafsızlık hizmetlerinden, o kurumlarda oldukları zaman güvende olacaklarına ve tam tarafsızlık içinde hizmet alacaklarına inanıyorlarsa o kurumların çalışanları görevlerini yapıyorlar demektir. Polis veya jandarma merkezine gelen bir kadın, vatandaş, diyelim ki hayat kadını, o kadın sizin kardeşiniz veya annenizin gördüğü, göreceği davranışlar dışında bir işlem veya eyleme uğrama şüphesi ihtimali durumu olacaksa siz ve kurumunuz kaybetme kuşağındasınız demektir. Şimdi sizler için gününü gün etme ve dünyanın her türlü şehvetiyle yaşıyor olabilirsiniz ama unutmayın, Allah var, ölüm var, hesap var, cehennem var. İmanı tamamıyla bir güven kurumu olma kurumu haline getirme, mümin olmanın, iman etmenin gereğidir.
Diyelim ve son belki de bütün maddeleri içine alabilecek olan iman salih amelle desteklenmelidir, korunmalıdır maddesiyle de videomuzu bitirmiş olalım. Rabbimiz Kur'an'ında onlarca ayetle salih amel ve imanı beraber ifade ederek salih amel açısından imanın vazgeçilmez, iman için amelin vazgeçilmezliğini ifade etmektedir. Bir insan dünyanın en güzel, en kaliteli işini de yapmış olsa, zaten teknolojik ürünlere bakıldığında mükemmele yakın ürünlerin, hizmetlerin insanlığın emrine, hizmetine sunulduğunu görüyoruz. Güzel işler, ürünler ve hizmetler nasıl ki bir okula kayıt yaptırmadan okuldan diploma alınamazsa, eğer iman olmazsa güzel bir iş, salih amel olmaz. Bunun tam tersi de vardır. Nasıl bir doktor veya mühendis diplomalarının gereği olan doktorluğu veya mühendisliği yapmadıkları zaman okul bitirmiş, diploma almış olmaları bir kazanç, gelir kaynağı olarak fayda vermezse, sadece dil ile söylemen, eylem veya davranış haline gelmemiş bir iman da insana fayda vermeyeceğini Rabbimiz ey iman edenler ve salih amel işleyenler diye başlayan onlarca ayetle bize öğretmektedir. Sevgili seyirciler, dünyanın neresinde olursa olsun insanlığın ıslahına yönelik her türlü faaliyeti yapacak kurum ve kuruluşlarla imdada yetişilmelidir. Bu imdada koşmayı bütün İslam Birliği teşkilatları yapmalı, aralarındaki bütün ayrılıkları bir tarafa koyarak bugün İslam coğrafyasının neresinde olursa olsun ki her yerinde eğitim, sağlık, güvenlik, adalet, ekonomik ve benzeri en temel acil ihtiyacı olan birçok ülke vardır. Kardeş devletlerden uzanacak kardeşçe el beklemektedirler. Devletlerin her türlü imkanlarını kullanarak zengin olmuş bütün varlıklı inananlar bu varlıklarını acil ve önem sırasına göre paylaşma ve yangına koşan bir itfaiyeci eri gibi imdada koşmaları, bunu da sadece görevleri olduğu için yapmaları, Allah'ın onlar üzerinde bir emri, bir farzı olduğunu bilerek yapmaları önemlidir. Karun gibi ben bu varlığı kendi gayretim ve kendi çalışmam, kendi ilmimle kendim kendim demeden Allah'a karşı nankörce, kibirlice ve kendini Firavun gibi Allah'ın az berisinde de olsa bir ilah bozuntusu görme hastalığına tutulmadan Allah'ın verdiği varlığı sadece onun rızası için harcama ve bütün dünya üzerindeki yetimlerin imdadına koşma bu noktada şuurlu olmanın ifadesi olacaktır. İslam'a göre sevgili seyirciler, anne babadan veya birinden mahrum olan rüşt yaşına gelmemiş kişiye denir. Ama asla bu kadar değildir. İslam'a göre doktoru buluncaya kadar hasta yetimdir. Okul ve eğitimde eşitlik sağlanıncaya kadar öğrenci yetimdir. Adliyesinde adalet olmayanlar adalet yetimidir. Polis, jandarma merkezlerince insanca muameleye maruz kalmayanlar güvenlik yetimidir. Ekonomik sıkıntıda olan fakir, miskin yetimdir. Baskıcı olmayan, <clears throat> bakıcısı olmayan yaşlılar yetimdir. Sevgiye susamış gönüller yetimdir. İmanla gönlünü, zihnini aydınlatamamış insanlar yetimdir. Doğrusu alkol ve uyuşturucu müptelası olanlar ve her türlü kötülüğe maruz kalanlar iyi oluncaya kadar yetimdir. Sokakta kalmış evsizler yetimdir. Bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz sevgili seyirciler. Demek istiyoruz ki kişileri, toplumu, sosyal hayatı iyileştirici, ıslah edici her türlü iş ve faaliyet, her türlü imkana sahip varlıklı insan, inanan insanların yapmak zorunda olduğu salih amellerle her türlü yetim kardeşlerinin imdadına oluşturacakları sistemli kurum, kuruluş, dernek, vakıf gibi imkanlarla imdat çığlıklarına koşmaları hem insani hem de imani görevleridir. Bunu da bu şekilde ifade ettikten sonra bitirirken sevgili seyirciler, bundan önceki iman ve kader videolarımızı konu bütünlüğü açısından izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı hatırlatmış olalım. Dilerim ve temenni ederim Rabbim hepimizi rızasını ve cennetini kazandıracak dört başı mamur imanla şereflendirsin. Dilerim ve temenni ederim hepimizin yolunu iman, İslam nuru ile aydınlatsın. Dilerim ve temenni ederim hepimiz ifade ettiğimiz bütün sağlam, sahih bir imanı yaşamış olarak hayatımızı sona erdirelim. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.